Evet, günaydın. Tekirdağ'dan ve Süleymanpaşa merkezden selamlar. Herkese güzel bir gün, yeni bir gün, yeni bir umut, sağlık, sıhhat ve bereketli, kardeşçe barış içerisinde olan güzel günler diliyorum. Evet, doğa o kadar güzel ki bu doğanın kıymetini bilmiyoruz. Bakın şu güzelliğe. Cennetine bizi kabul etmiş. Şu an insanlar azınlıkta. Bazıları bu güzellikten faydalanmaya çalışıyor. Yürüyüş yapıyor. Sağlığı için. Evet, ne kadar bu dünyanın güzelliklerinin farkındayız. Bedensel değil, ruhsal. Ne kadar insan gibi insan olmaya çalışıyoruz ve ne kadar insanız. Ne kadar birbirimizi seviyoruz. Aslında birbirimizi severken kendimizi seviyoruz. Hayat ne garip değil mi? Gök kubbe altında, aynı rahim içerisinde olan bizler birbirimizle savaş halinde.
Mücadele ediyoruz. Bakın kuşlar hepsi burada. Martılar. Kardeşçe uçarken bile birbirine değmeyen canlılar. Çalışırken birbirine değmeyen karıncalar. Hiçbir hayvan. Biri birine sıkıntı olmazken yaşam mücadelesinde hoşgörülü davranırken bizde hoşgörü sıfır. Evet, aslında bugün böyle güzel bir konulara değinmek istedim. Bundan sonra da bu şekilde böyle programlar yapmayı düşünüyorum ama canlı yayında özellikle sizlerin de bu konularda düşüncelerini alarak yapmak istiyorum. Bakın, yosun bile taşa nasıl sarılmış ki taş adı üstünde taştır. Ama o taşa bile yosunlar dahil insanların bile ihtiyacı vardır. Elle dostun gülü yaralar beni diyor. Ellerinin attığı taş değil ama elle dostun gülü yaralar beni. Evet, insanların biri birini sevememe duygusu. Dileriz inşallah her şey daha güzel, daha farklı ve yaşanılabilir şekilde kardeşçe dayanışma içerisinde iri diri birlik olur. İnsanları sevmeyi öğrenir, insan gibi insan olmak için mücadele veririz. Tekirdağ Süleymanpaşa'dan günaydınlar. Günaydınlar ve günaydınlar.